Merhabalar sevgili takipçilerim. Aydileğin YouTube kanalına hoş geldiniz. Aydileğin Çiçek Dünyası, Aydileğin Çiçekleri. Bu da arkadaşım Türkan'ımın bahçesindeki maviş çiçeği. Yani çiçek de demeyelim artık. Maviş ağacı büyük olmuş. İki katlı evin boyunu geçmiş arkadaşlar. Sizlerle bir paylaşmak istedim. Şöyle evin boyutuna gelmiş. Her yerleri çiçek. Maşallah subhanallah. Burası Urla Bahçeli evi. Ağaç devasal olmuş arkadaşlar. Bakar mısınız ağacın mini maviş ağacının büyüklüğünü? Çok da güzel. Her yerinden pıtır pıtır çiçeklenmiş. Şöyle gövdesi de böyle. Gövdeden tek gelmiş. Yukarı doğru 4 çatal olmuş. Büyümüş yani. Sizlerle paylaşmak istedim bahçesindeki maviş ağacını. Burada da erik ağaçları var. Erikleri de var üzerinde. Burada da portakal ağacı. Burada da zeytin ağacı var. Zeytinler de artık tomurcuklanmış. Çiçek açacaklar.
Dut o, dut.
Bu da dut ağacı. Dutları da var üzerinde. İyi dutlardan şöyle akıllı olan. Bu nar ağacı. Nar ağacı da tek tek çiçek açmaya başlamış. Şöyle göstereyim. Nar ağacını da çiçeğini çok güzel. Bahçesi bayağı böyle büyük, geniş. Burada ebigemeçleri var. Şurada da zeytini var. Zeytin dediğim köpekleri siyah renginde olduğu için. O da sabah kahvaltısı ne diyor? Burada da asma ağaçları var. Yaprakları da bayağı büyümüş. Tam sarmalık olmuş. Üzümleri de burada. Evet arkadaşlar, burası Urla merkezde bahçeli böyle tarihi bir ev yani. Urla'nın yerlerinden arkadaşım. Devasal böyle yan bahçedeki devasal kayası ılhamur ağacı.
Burada da naneleri var. Büyük yapraklı nane. Ben de ilk defa gördüm. Değişik yani. Bundan ben de dikeceğim evime saksımı. Burada da var asma ağaçları. Üzümleri yani. Merhabalar arkadaşlar. Burası Urla Enginar Festivali. Şöyle bir çiçeklerden çekeyim istedim. Sukulentlerden. Hayırlı işler. Kolay gelsin. İzinsiz çektim ama kusura bakmayın. Şöyle çekeyim dedim. Şöyle gazanyalar çok da güzel açmışlar. Her türlü aloe vera. Bu da çiçeğinden merhaba. Şunlar da böyle çiçekleri çok güzel. Rengarenk balonlar, çiçekler. Urla Enginar Festivali arkadaşlar burası. Aydileğin Çiçek Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biraz gürültü olabilir ama gene de böyle çekmeye çalışıyorum çiçeklerden. Böyle başladım. Her çeşit çiçekler var. Kasım patları, çeşme papatyası, sardunyalar, rengarenk bodur sardunyalar.
Sardunya 65, diğerleri 50, lavanta 50, bodrum 50,
Bunlar yeni geneler. Sardunyalar 65'miş.
begonya 50, cam güzeli 50, falan.
Cam güzelleri, begonyalar 50 liraymış arkadaşlar. Gayet uygun fiyatları.
Festival nedeniyle fiyatları
Evet. Festival nedeniyle fiyatları indirmişler. Şunlar da kalanşolar.
50 onlar da.
Onlar da 50 liraymış arkadaşlar. Koşup
100 lira normalde 50 liraya.
100 liraymış. Abi 50 liraya indirmiş. Fiyatlar gayet normal. Şunlar da gazanyalar renk renk açmışlar.
Bademler Kooperatifi. Urla Bademler Kooperatifi.
Burası da Urla Bademler Kooperatif'in çiçekçisi.
O kadar yok daha. 350.
Güzel güzel. Güzel değil.
Olsun. Daha yeni açtık biz zaten. Bayağı oldu da yeni sayılır. Kolay gelsin siz de, hayırlı müşteriler. Bunlar da böyle şeker begonyaları renk renk. Allah hayırlı uğurlu müşteriler versin, bol kazançlar. Burası da Bademler Kooperatifinin çiçekçisi. Çeşme papatyaları, Bodrum papatyaları, sardunyalar. Bunlar da çiçek, taç çiçekleri. Çiçek tacı yapıyorlar saçlara. Şurada ay çiçekleri de var.
150. Şunlar 100. 3 tane
Burada da kaktüsler. Renkler kabartıyorlar.
Ejderha bitkisi.
Şu kaktüsler ne kadar?
150.
Kolay gelsin.
Bunlar da sağ olun.
Maymun kuyrukları, kaktüsler. Şu maymun kuyruğu da 300 liraymış. Bayağı büyük. Bunlar dalyalar, yıldız çiçekleri. Bu gül sardunya ne kadar acaba?
150 abla.
Gül sardunya da 150'ymiş. Burada da organik köy ürünleri satılıyor arkadaşlar. Zeytinler, enginar sirkesi, ballar. Her şey var. Arap saçı, deniz fasulyesi, deniz börülcesi, papatyalar, ne isterseniz var. Bunlar da enginarlar. 3 sakız enginarıymış. 3 tanesi 100 lira.
Bak tanesi 50 lira.
İlaçsız enginar.
Ona göre yapıyoruz.
Sakız bakla.
3 tane 100 lira var yeşil. Sakız enginarı bunlar.
Festival hızla devam ediyor. Kalabalık yer gök insan arkadaşlar. Şunlar da kuzu ıspanak, gayet bakla, iç baklalar. Doğal köy ürünleri.
Alaycı.
Çiçek kanalı olduğu için kanalım gene çiçeklere geldik.
Ben sukulent hastası
Kastamonu.
Sukulentler 25 lira, 30 lira. Burası 25 liraymış. Şöyle şunlar. Salon çiçekleri. Bunlar da taçlar. Genç kızlara çiçek festivalin olmazsa olmaz taçları. Çekebilir miyim biraz çiçeğinizden? Taşlar ne kadar? Taşlar 100 liraymış arkadaşlar. Kolay gelsin, hayırlı işler. Burada da böyle çanak enginar var. 35 lira, 40 lira limonlu suda, 45 lira. Şöyle 5 tanesi 100 lira. 3 tanesi 100 lira, biraz daha büyükleri. Bezelye 120 lira. Bir taraftan da ablalar soyuyorlar devamlı. Çanak enginar diye. Burada da pazılar, radika, taze soğanlar, çiçekler. Geldim. Gene çiçekler önlerimize çıktı arkadaşlar. Fırça çalısı, fesleğenler, falan şolar. Oo maşallah subhanallah. Maymun kuyruğu da bayağı böyle dolmuş taşmış saksısına.
Tatlarda zeytinyağları verir.
Burada da kızlar arkalarında karanfil.
Ama bir memecik dediğiniz zaman işte böyle kaslı kuvvetli, hani ağza aldığınızda evet ben buradayım diyen
Şurası da böyle gösteri alanı. Söyleşi yapılıyor. Enginar yemeklerinin tarifleri veriliyor. Bayağı da kalabalık arkadaşlar.
tür yağlar verir. Bir tanesini domatese kullanırken diğerini nohut yemeğine kullanabilirsiniz.
Urla 11. Enginar Festivali burası.
İnanın karabiber koymaya gerek yok. Demek ki
Çekeyim şöyle taşlarında.
Çek ablacığım.
Seni de çekeyim mi?
Yok, beni çekme abla.
Tamam. Hadi Allah hayırlı müşteriler versin. Bol kazançlar. Festivalin şöyle el işi olan yerleri arkadaşlar. Raftanlar, çantalar. Şöyle renk renk. Hanımlarımız, bayanlarımız el işi yapmışlar kurslarda. Bu da kedi evi yapmışlar böyle. Kedi veya küçük süs köpeklerini de koyabilirsiniz. Raftandan el işi. Kolay gelsin. İncik boncuk takı işleri. O bir de dinozor yapmışlar.
Teşekkür ederim ama ya kuyruğunu alamadık ya başını alamadık. <laughs>
Gerekli uyum olarak devam etmek hayatımızın her aşamasında önemli. Bu arada şöyle bir şey var. Yeni adetlerde işte hap yap yok.
Bunlar da hayırlı işler, kolay gelsin. Keçi kaplamalı, zeytinyağlı sabunlar, enginarlı, kokulu sabun, raftanlar, sepetler, her işler var.
Ne güzel bir şey.
Bunlar da amigurumi örmeli bebekler, ayıcıklar.
Çeşitlendirebiliriz. İşte biberiye, sarımsaklı,
Her şey var festivalde arkadaşlar. Yelekler,
nasıl diyeyim, görev hali.
şapkalar.
Bir şey
Geliyoruz oraya.
Morali düzeliyor güzel bir şey yediği zaman.
Kolay gelsin. Yüzükler, takılar, bileklikler. Eskiden yel bilekliği oldu bunlar. Ağrılar için iyi gelirdi. Aynı gene gibi çıkmışlar. Bakırdan vardı onlardan bizde. Hatta evde var bir tane daha benim. Evet.
İstiyor musun? Ne renk istiyor?
Burada çiçekler var gene böyle çekiliyorlar. Satılık 100 lira tanesi. Güller de burada. Aksesuarlar, takılar, takı tamiri de yapılırmış burada. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Festival tam hızıyla devam ediyor arkadaşlar.
Ama çok pahalı. Böyle çok pahalı.
Urla Gençlik Spor Kulübü takı işleri. Gençlerimiz, çocuklarımız, kızlarımız yapıyor, hanım kızlarımız. Burası da Urla Barınak Gönüllüler Derneği. Evcil hayvanlarımızı, takı, aksesuar, her şey var. Kolay gelsin size de.
Öğrenci okutuyoruz. Limonata almak ister misiniz? Öğrenci okutuyoruz. Türk Kadınlar Birliği. Her bir limonata bir öğrenci demek.
Öğrenci okutuyoruz. Bir tane verelim.
Alırım sonra dönüşte biraz çekeyim de alırım.
Vallahi şimdi alın. Şimdi alın bakın ekrana da canlı çekiyorsunuz. Size de reklam olur.
Evet.
Destek reklamı.
Kolonyalar.
Öğrenci okutuyoruz.
Ay siz mi yaptınız? Ben de yan tarafa gidip
Bunlar da çok güzellermiş gene böyle. Aksesuarlar kolay gelsin. Raftanlar. O enginar da yapmış, çok güzel. Kolay gelsin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Siz Urla'da mı oturuyorsunuz? Burada mı oturuyorsunuz?
Urla'da oturuyoruz. Evet. Siz nereden?
İzmir'den geldik biz de.
İzmir'den.
Evet.
Çok güzel.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Kimisi böyle görünmek istemiyor da ondan çekmiyor fazla hani.
Ay çekin istediğiniz gibi lütfen.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Hiç fark etmez.
Kolay gelsin.
Biz de buradayız.
Tamam.
Bakın onu da sergileyin. O keçe sanatı.
He.
Dokunulmasın diye.
Tamam, iyi yapmışsınız. Şey mi böyle bu? Puf mu yaptınız?
Evdeki eski koltuğumu yaptım.
İyi yapmışsın. Güle güle ha. Leylek de varmış içinde.
Keçeden işlenmiş herhalde.
Keçeden işlenmiş.
Ne kadar bu?
85 bin.
Gerçekten çok
Ama çok emek var yani, çok güzel. 85 liramış, keçeden işlenmiş arkadaşlar. Pufun üzerine.
Elinize emeğinize sağlık. Allah inşallah hak edene gitsin, ziyan yapmasın.
Ha, bir böyle hırka yapmışlar örgüsü ama çok değişik bir motifi, şeysi, örneği var arkadaşlar.
Açıyoruz anneler günü'nde bize.
Ne kadarmış onun fiyatı?
Böyle yerlere de
Fiyat ne kadarmış?
Bu 6.000 lira.
Ha.
Tek tek örülüp dikiliyor.
Evet öyledir. Çünkü değişik, ben de ilk defa gördüm.
İğneyle yapılıyor.
Aynen 6000 liraymış bu hırka arkadaşlar. Pudra renginde, çok da güzel yalnız. El emeği, göz nuru. Şurada kapı süsleri de var gene böyle.
Gerçekten. Millet artık diyor ki bunun büyüğü.
Festivalde ne ararsanız var yani. Kolay gelsin size, hayırlı işler. Burada bebekler 150 liraymış tanesi. Beğen beğen alın. Gelin bebekler. Ses seç al. Rengarenk. Engin 11. Uluslararası Enginar Festivalimize hoş geldiniz festivalimize arkadaşlar. Miniş gidecek. Sen ne yapıyorsun burada? Serin serin yatıyor musun? Geleni geçene mi bakıyorsun? Burası da yiyecek içecek bölümüne geldik. Gastronomi. Çöpte patates kızartması arkadaşlar. Her türlü yiyecek içecek de var. Burada da yiyecek içecekler satılıyorlar. Herkes kendi el emeği, göz nuru marifetlerini getirmiş, satıyorlar.
100 lira, 100 lira.
Enginar yemeği, enginar dolması, bu da enginar dolması. Gözlemeler. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kalbura bastı, börekler, baklavalar.
Enginarlı pilav var. Buyurun enginarlı pilav.
Enginarlı pilavları meşhur.
Evet, dereotlu, havuçlu.
Urla'nın.
Yemeyen pişman. Hadi bakalım.
Burada da olmazsa olmazın İzmir'in, Urla'nın midye dolmaları. Midyeler. İçli köfteler, mercimek köftesi, börülce salatası, bakla, enginarlı bakla yemeği, deniz börülceli enginar çanak, kuru dolmalar.